Dostlarım Alesta'nın yerime hoş geldiniz. Alesta'mız gümbür gümbür devam ediyor. İzleyen, destek olan sizlere de çok teşekkür ederim YouTube tayfam. Ara ara birazcık limoni olsak da şu an iyiyizdir diye düşünüyorum. Hadi bakalım güzel bölüm sizlerle.
Başlasın.
Dostlar her şey dedik, ürünümüz güzel olduğu için Efsun nesnesi artılıyla atalım dedik. Hani çünkü ürün de güzel bir ürün olduğu için acaba mı dedik lan, ne kadar kötü geldi ya. Lan gelmedi. Hiç de hani epim de yok. Bu kadar daha kalmış. 7'si iyi oldu şimdi, doğruya doğru. Hani tamam, çok nadir de şanslı olsak şanslı olduğumuz yeri de söyleriz. 7 güzel oldu. Evet. Ama tabii 8-9 da önemli. Bir de şimdi metal zırha mı atacağız? Zırh da arkadaşlar çok güçleniyor. Şimdi zırhın artısı geçerse 15 beç ya 2 beç artı 4 canavar ekliyor bize. Zırhı da basmak istiyor. Yelpazeyi de basmak istiyorsun. Lan keşke zırhı aradan çıkarabilseydik. 10 yarı 3 kritik. 12 zeka kesin lazım gibi arkadaşlar. 12 zekanın yanıyla bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Onu da hani belirteyim. Şöyle delici bilmem ney. Yarı kritik bayılma şeytan. 12 zeka hiç göremedik değil mi hocam? Yok, göremedik. Zeka, çeviklik, canlılık, şeytan. 8 zeka yetmez. Bayılma. Hadi oğlum bir de elit gelsin. Oğlum 10 şeytan, 10 delici, 10 kritik. Kalmaz ya. Kalır mı? Yok yok kalmaz. Nereye kalıyor Ali, saçmalama. Yok çöp bu da. Bu da 6 zeka. Bu da çöp. 12 zeka 5 yarı 6 şeytan. 12 zeka 5 yarı 6 şeytan. Çok yarım. 12 zeka 10 yarı 20 şeytana dururduk. 12 zeka 5 yarı 6 şeytan. Git la salak. Canlılık. Bayılma. Güç, zeka, büyü hızı. Bak bunu tam oranı iyileştirmeye çok yakışırdı. 12 güç, 12 zeka, 20 büyü hızı iyileştirmede olacağız ya, çok yakışırdı bize. Olmadı ama. Bu çöp. Kritik, delici, şeytan, güç. Dostlar dayım geldi. Ali dedi yelpazeyi getir. Yelpazeyi getir dediğinde bir şeyler zaten olacağını tahmin etmiştik. Yelpazenin son halini gösteriyorum. Yaklaşık 15 dakikalık bir uğraşım oldu. Bunu da belirteyim. Şeytan üzerine yönelmemiz ve kule boyutunda bir rota çizmemiz için güzel bir yelpaze olduğuna kanaat getirdik. Ve canlı bir ürün oldu bence. Ürünümüz yelpazemiz şu an bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Element işi biraz sıkıntı. Nasıl halledeceğiz bilmiyorum ama biliyorsunuz bir ortak bir element işimiz var. Oradan bize gelen elementleri bu çara atarız abi. Oraya bir yol haritası çizeriz. Dostlarım anılarımız hala taze. Güzel bir mekandayız. Burası, anımsıyorum burayı. Ürünümüz yelpazemiz bir anda şekil değiştirdi. Çok farklı bir şeye dönüştü.
Metali de arkadaşlar Yutnori kumarı yaptım. Yutnori getirdiler. Metal çıkana başına 4 ton verdik. Oraya güzel bir para gitti. 100 ton para gitti arkadaşlar metallere. Hadi bakalım bu 8 olursa her şeye değer. <clears throat> Yani 8 olursa bu anladın mı? Keyfimiz de gıcır olur. Hadi bakalım. 5, 6, 7'sine güzel gitmişti. Bir tane daha o yazdan görelim. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Arkadaşlar 8'i güzel oldu. 9 bakalım neymiş? 9 bunlar. <clears throat> Kan kırmızımız yok. Kan kırmızımız yok. Dostlar az önceki güzel duyguları tekrar yaşamak niyetiyle yine mekanımıza gelmiş bulunmaktayız efendim. Hadi bakalım. Parıltılı kan kırmızılar da arkadaşlar. Ben şu an Twitch'te yayındayım. 40 em olan parıltılı kan kırmızıları 4 ton yapmışlar arkadaşlar. Biz şimdi yayında deniyoruz ya. Allah'tan dostlarımız da var da parıltılı kan kırmızı getirdiler. Çok şükür yani. 4 ton yapmışlar. 40 em olan parıltılıyı. Onu da size bir detay olarak söyleyeyim dedim. Evet. Hadi bakalım. Yelpazem bu şekilde devam edersek senden ben çok memnun kalırım. Sen de benden memnun kalırsın. İkimiz de birbirimizi üzmeyiz güzel yelpazem. Güzel yelpazem bu şekilde devam edelim. İlk bir tane başarısı dedi. Canı sağ olsun. Yelpazem çok deneme hakkımız yok. Burayla 9 olmana da fitiz. Hadi güzel yelpazem benim. Pulumuz bunlarımız hepsini biz ayırdık, sakladık, stokladık. Gözümüz gibi baktık. Bir tane nazar boncuğu diyelim o yanmaya. Bir tane nazar yapalım diyelim. Devam edelim yolumuza. Şurası hemen azaldı gördüğünüz gibi löp olarak gitti. Orada bir löpçük gitti. Hadi bakalım olsun diyelim. 2 tane nazar diyelim. 3 tane mi nazar diyelim? Hadi oğlum la. 80, 40, 80, 120. 3 denememiz kalmış. Hadi güzel yelpazem. 9'unu da hallettik diyelim. Keyfimiz de yerine gelsin. 2 tane hakkımız kaldı. Ben mekan değişikliğine gitmek istiyorum. Ruh sırtından gideyim. Kuzey rüzgarı uçurumuna mı gideyim? Nereye gideyim? Terk edilmiş kale. Terk edilmiş kaleye gideceğim. Farklı bir lokasyon. Yohara bekçisi. Sen de ne güzel bir bekçisin aslında kıymetini bilene. Sözünde öz var özünü bilene. Gözünde değdi mi iteme artı 9 oldu her birimize demişler. Tekerlemeyi de ben şimdi yazımını gerçekleştirdim. Hadi bakalım Yohara bekçisi. Hadi be oğlum be. Nasıl keyifliydik be. Demek ki bu kadarmış. Bu kadarmış.
Arttırma kağıdı mı? Topaz. Bıçak. Yani üretim. Hançer. Taş. Artılı. Çıktı mı la? 36. Yetmiyor. Hançer. Kutsama. Artı. Hah, tamam yetiyor. Allah'ım yeni çıkarttık. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni çıkarttık. Yeni çıkan ürünlerimizin daha dumanı üstündedir. Dostlarım. Şöyle güzel bir denemeyle geldik. Güne başladığımızda Batuhan kardeşime de buradan teşekkür ediyorum. Twitch'e hepinizi bekliyoruz. Twitch'te şu an 1000 kişiden fazla sayıdayız. YouTube kitlem, siz de Twitch'e davetlisiniz. Bir zırh, bir silah, bir zırh, bir silah, bir zırh, bir silah olarak ilerleyeceğiz. Herhangi bir gördüğümüz nesnenin yükseltilmesi başarılıdır yazsına mutlu oluruz arkadaşlar. Yani 6'da 1 bizi mutlu eder. 6'da 2'ye sokaklara dökülürüz. Şöyle birden başlayalım. Zırh kumarlıdır arkadaşlar. Zırh geçerse 100 won artı 50 ay taşı sandığı vereceğiz. Şu birinci, dur efektleri açayım. Ben dediğim gibi bir tane başarılıya ben fitim babaya. Bir tane nesnenin yükseltilmesi başarılı. Bu zırh kaç oldu bilmiyorum. Belki 60 oldu, belki 70 oldu. Hadi bakalım. Zırhı daha çok istiyorum. Ödül de verecek olsak. Hadi oğlum zırhım. Başarısız. Silah geçiyoruz arkadaşlar. Silaha da fitiz. Yani bir tane bir başarılı görelim. Zırhın ikincisine geçiyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum be. Silaha geçiyoruz arkadaşlar. Silahın ikincisi. Abi bir tane görelim o yazıyı ya. O güzel yazıyı bir kere görelim ya. Bir kere görelim lütfen. Olay iş değil. Alastor sandığı açımıza hoş geldiniz. 53 tane Alastor sandığı açacağız. Alastor sandığı açımıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pardon, ben kendi kendime konuştum. Çark. Silah taşı artılı 1. Yumurta geldi. Silah taşı artılı 2 demek istiyorum. Silah taşı artılı. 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 Silah. Kaç tane var? 31. Lan 31 geçse geçer de 31 basıyor mu bir deneyeyim.
Arkadaşlar biz bayağı bir denedik. Biz şöyle söyleyeyim. Biz 200 Alastor sandığı açtık. Hatta 230. Envanterden de anlayacağınız üzere. Dayım son iki tane de TC olan metalim vardı. Dayımda da silah taşı varmış. Dayım dedim bir de sen dener misin dedim. Dayım bu itemde payı iyice arttı. Efsun 6, 7 bir de 9'unda dayım bastı. İtemimiz artık arkadaşlar bu itemi geçmiştir. Bu itemi geçmiştir arkadaşlar. Bu yüzden bu şimdi bunu satacağız. Buradan da bir 300-350 won gelecek. Oradan da şimdi bunu burada biraz durayım mu diyorum acaba. Burada biraz durup şey yapayım diyorum. Zırhı 15'ini aradan çıkarayım diyorum. Ama bugün çok güzel bir gün oldu. Bugün gerçekten şahane bir gün oldu. Damage artışımızı arkadaşlar Alastor'da göstereceğim. Alastor'a vurduğumuz hasar full artı full kaçtı hatırlamıyorum ama bir 30k damage arttı. Net. Dayıma da buradan sevgiler, teşekkürler. Dayım ya. Sırtım yere gelmez. Dostlar Alastor'a tekrardan giriyoruz. Artık anahtarlarımızın sonunu eritmeye, bir de yelpazeyi birazcık gösterelim. Şu an Alastor'un 9. 10'unda turuncu olduğumuz için biraz ürünleri erittim. 5'te kapanacak. Şu an ama doğru Alastor'a yarım vuracağız. Çünkü Alastor'un başta kalkanı var arkadaşlar. Alastor'un başta kalkanı var. Ya bu vurduğumuzun iki katı vuracağız ama öyle söyleyebiliriz. Mesela 40k desen onu 80-160 gibi görebilirsiniz. Hani kritiksiz ya. Mis vuruyoruz. Ben size yine orada da hasar gösteririm. Şaman kesim yapıyoruz artık. 31 vurduk mesela. Gayet güzel bir hasar. Bunların iki katının iki katı gibi görün. Çünkü hem kritik hem şey vuracağız ya. Ben size orada da gösteririm. Çarımız kesinlikle güçlenmiş arkadaşlar. Yani bu yeni Allah. Bu yeni yelpazemiz güzel. Bize göstermediğim şeyler oldu. Biz pazartesi günü olduğu için element kesimini yaptık. Element kesiminden bir saniye boss'a vuralım. Elementten gelen bir altı şimşek geldi. Bir de bu çarın bu yelpazenin kahramanını bitirdik arkadaşlar. Yani yelpazemiz bu durumda. Bunu da size bir rapor vereyim. Bu demeç yemeye geçsin, ben size onu da göstereyim birazdan. Dostlar vallahi Alastor'da kayıt almak çok zor. Onu da söyleyeyim size. Mis vurduk. Alastor'da biraz size kayıt almakta zorlanıyorum. Birazdan kapanacak. 51 ya da 50'de kapanacak. Allah girmediler değil mi? Girmediler. Şöyle güzel bir damage gösterelim inşallah size YouTube'um. 88 işte o kritiksiz. Bir 151 vurduk, görmüşsünüzdür onu. Ya damage'imizde artış var arkadaşlar. 146 falan. Hani damage'de artış var. İyileştirmeye geçince tam potansiyelimizi göreceğiz. Şimşek gücüm bitti. Şimşek gücünden bayağı bir puan şey geliyor. Bir de diğer silahımızın işte şimşeği vardı biliyorsunuz. Bunun da şimşeğini de halledeceğiz. 20 kaydı. Yani damage'imiz bu şekilde. Bir tur daha göstereyim size damage'i.
44. Süreyi de bir yandan takip ediyorum. Mis vurduk. Tılsım tükürelim. Tılsım 51, 72, 70. Bunlar kritik girmedi hiç. 102 kritik tılsım girdi o. 139 falan işte. Bir de meteor atalım. Meteor da kritik girmedi. Hasarımız bu şekilde. Hasarda bir artış var ama daha tam potansiyeli göremiyoruz maalesef. Arkadaşlar yeni bir bebek alıyoruz. Yeni bir bebek alıyoruz. 250 won'u veriyoruz. 400 won daha vereceğiz bu kardeşimize. Yeni bebeğim hoş geldin yuvana. Yeni bebeğim hoş geldin yuvana. Arkadaşlar metin vesaire aramıyoruz. STR ve VIT bizim için en önemli ikili. İkisi de var zaten. Bu benim için 6'da 6 bir ametist. Panelimizde çirkin duran bir ürün vardı. Panelimizde çirkin duran bir ürün vardı. Artık onun gitme vakti geldi. Ali'cim bu ametiste niye bir anda yöneldin? Burada tamlık var, STR var, VIT var arkadaşlar. Bir detay daha var. Görüyor musunuz o detayı? Görüyorsunuz değil mi o detayı? Bu ne? Acaba mı? Acaba mı? Neler oluyor? Neler oluyor acaba? Evet, bunu şey söküm yapalım. Şunu söküm yapalım. Evet. İki tür, çünkü diğer türlü çıkmaz. Bununla da çıkmaz zaten de. Evet, çıkmaz. ETP. Artı 6'sı hazır. Artı 6'sı hazır arkadaşlar. Değil mi? Artı 6'sı hazır. Hoş geldin Ametist yuvana. Hoş geldin güzel bebeğim benim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Safir ve Yeşim çirkin duruyor. Bunları da halledeceğiz de bunların biraz zamanı var. Bu panele bir süre ellemem. Panelimiz bence çok seksi ve güzel duruyor. Dostlar pazarımızı da göstereyim size. Bakın böyle pazarlarda kuruyoruz sürekli. Ürünlerimiz burada. Bakın Exeder yumurtamız. Bu da şeyden çıktı, elementten. Serverda tek eşsiz bir ürün. Exeder yumurtası. Bakalım. Bu da nadirlik bakımından kıymetli. 50 won'a attım. Belki teklif falan gelir bilmiyorum. En kötü ben açarım. Tipi itibariyle yanımızda durur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir de abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.